Merhabalar. Bu yaz günlerinde sizi ferahlatacak, rahatlatacak bir tarifle karşınızdayım. Hem cildinizi gençleştireceksiniz, hem cildinizin pH değerini koruyacaksınız, hem gözeneklerinizi sıkılaştıracaksınız, kırışıklıkların açılmasına, yeni kırışıklıkların oluşumunu da engellemiş olacaksınız arkadaşlar. Bu yaz günlerinden bahsettim. Neden bundan bahsettim? Çünkü havaların ısınmasıyla beraber sinekler ortaya çıkmaya başladı. Sivrisinekler. Bu yapacak olduğumuz karışımla da geceleri yatmadan önce tüm vücudunuza uyguladığınızda sizin çok rahat bir şekilde sineklerden koruyacaktır. Hem vücudunuzu nemlendirmiş olacaksınız, hem cildinizi gençleştireceksiniz, pH değerini koruyacaksınız, hem de sineklerden kurtulacaksınız. Ama öncelikle bu yapmış olduğumuz uygulamayı biz yüzümüz için yapıyoruz. Yüzümüz gençleşecek, yüzümüz güzelleşecek. Bunun için ne yapıyoruz? Bunun için bir adet böyle küçük bir salatalığım var. Şöyle aloe vera jelim var. Bunu hemen küçük bir kapta rendeliyorum arkadaşlar. Hızlıca rendeliyorum. Bunun suyunu çıkartacağız. Yaklaşık, şimdi ben sadece yüzümüz için uygulayacağımdan dolayı bir tatlı kaşığı kadar salatalık suyu çıksa yeterli olacak. Şöyle gösteriyorum size. Bakın bunu rendeledik. Bu şekilde suyunu sıktım. Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi, oh mis gibi de koktu. Kokusu size geldi mi acaba? Şu anda salatalıklar hem çok taze hem çok güzel. Yerken de bize fayda sağlıyor. Metabolizmamızı hızlandırıyor, bağırsaklarımızı çalıştırıyor. Eğer kabızlık probleminiz varsa bu konuda destekleyici oluyor. Kabızlık problemini gideriyor. Bağırsakları çalıştırdığı için, artı lif sağladığından dolayı, kalorisi de olmadığı için zayıflamamızda yardımcı, diyetlerimizde çok yardımcı bir ürün. Çok yönlü, çok kullanışlı bir meyvemiz, sebzemiz, nasıl değerlendirirsek. Şimdi bunu bu kadar gördüğünüz gibi çıktı. Şöyle aloe vera jelimiz bir tatlı kaşığı kadar. Yine salatalık suyumuz da bir tatlı kaşığı kadar. Bunlar iyice birbirine geçene kadar böyle karıştırıyorum. Bakın çok güzel bir kıvam elde ediyoruz arkadaşlar.
Bunu saklama kabında, buzdolabında saklıyoruz. Yaklaşık bir hafta, 7 gün saklamanız yeterli. Her gece temiz cildinize masaj yaparaktan uygulayabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şurada kalan, ben elime bu şekilde masaj yaparak uyguladığım zaman cildimdeki nem oranının arttığını hissediyorum. Şu anda malum yaz günlerinden dolayı cildimiz kuruyor. Bu kurumalardan dolayı cildin pH değeri de bozuluyor. Bu şekilde nemlendiriyoruz cildimizi. Başta söylediğim gibi siz isterseniz bunu tüm vücudunuza yatmadan önce kullandığınız zaman sineklerden bir nebze kurtulmuş olacaksınız. Sizi koruyacak. Ama gece yatmadan önce cildinize sürüp yattığınızda, yüzünüze sürdüğünüzde cildinizin nemlendiğini, pH değerinin dengelendiğini, gözeneklerinizin sıkılaştığını, gençleştiğinizi, ferah, fresh bir cilde sahip olduğunuzu göreceksiniz. Eğer yüzünüzde sivilce lekeleri, akne lekeleri falan varsa onları da kurutacaktır ve yeni oluşumunu engelleyecektir arkadaşlar. Evet, beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla ilgili olaraktan. Çok özür diliyorum, gene dilim sürçtü. Kanalıma abone olup yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Takipte kalın. Yeni videolar için sizlere, bizlere destek olun arkadaşlar. Hoşça kalın.